Fixi uygulamasından herkese merhaba. Ticaret merkezi modülünü geçtiğimiz hafta aktif etmiştik. Bu modülün nasıl çalıştığını, amacını sizlere bu video ile beraber anlatalım. Şimdi ticaret merkezinde dört farklı buton var şu anda. Yedek parça merkezi zaten vardı. Hızlıca onu bir göstereyim. Yedek parça merkezinde kombi ile alakalı binden fazla parçanın hem liste fiyatı hem de bayiden alacağınız fiyatı yer almakta. Gördüğünüz gibi bunların müşteriye hizmet verdiğinizde servis, yol, her şey dahil ne kadar olacağını zaten buradan gösteriyoruz. Artı butonuna bastığınızda da bayiden sizin kaç alacağınızı görebiliyorsunuz. Bu zaten yeni bir şey değil. Zaten vardı. Bu aynen devam ediyor. Diğer alanları göz atalım. Şimdi yeni ne geldi buraya? Firma rehberi alanı geldi, ilanlar alanı geldi ve ticaret profilim alanı geldi. Profilim alanından firmanızı buraya ekleyebiliyorsunuz. Yedek parçacı olabilirsiniz, kart tamircisi olabilirsiniz, sadece teknik servis olabilirsiniz, usta olabilirsiniz. Buraya firmanızı usta olarak kendinizi ekliyorsunuz. E, firma bu alanında da yer alarak hem e, kendi reklamınızı yapıyorsunuz hem de işte WhatsApp gruplarında yoğun olarak şöyle bir şey var. İşte Konya'da bizden kim vardı? Mesela Bandırma'dan bir ustamız burada varmış. İşte Etimesgut'tan, e, Kirişhane'den, e, Bartın'dan, İstanbul'dan, Konya'dan, her yerden network'te kim var? E, e, ustaya ihtiyacınız olduğunda e, ulaşabilin. Fixi üyelerinin birbiri arasında bir network'ü olsun diye kurguladığımız bir sistem. Burada aynı zamanda e, burası sayesinde bir ticaret puanı mekanizmamız da var. Kişiye buradan ticaret puanı verebiliyorsunuz. Mesela çok iyi bir ticaret yaptınız, alıcısınız. E, kişiyle ilgili, yaptığınız ticaretle ilgili yorumları yazıyorsunuz. E, siz de Türkiye'nin her yerinden biriyle iş yapabilirsiniz. Kişinin buradan profilini görüp, ticaret geçmişini görüp e, kişiyle ilgili bir güven mekanizması da kurabileceğiniz bir yere de evrilecek. Biz burada özellikle WhatsApp gruplarında da paylaşıyoruz. Bunu sosyal medyada paylaşacağız. Özellikle yedek parçacıların e, hiç kimseyle bir alakamız olmadığı için birebir reklamını yapmak da istemiyorum. Bizim için problem değil ama başka yedek parçacılar buna alınabiliyorlar. E, o yüzden direkt bir yedek parçacıyla ilgili örnek vermeyeceğim size ama buraya olabildiğince sektörden tüm paydaşları eklemek istiyoruz. Hani hiçbir uygulamamızın e, yedek parçacıyla teknik serviste ticari bir ilişkisi bulunmamakta. Herkese eşit mesafedeyiz. O yüzden tüm yedek parçacıları da e, bu ticaret merkezinde bekliyoruz. Aynı zamanda bir de ilanlar alanımız var. Onu da hızlıca size göstereyim. İlanlar alanında da bakın, birisi İzmir'den Viessmann Vitodens yüz dokunmatik paneli koymuş. Bununla ilgili bir fiyat vermiş. Baymaklı'nda kombi koyan var. Revizyonlu parçalar olduğunu söyleyen bir ustamız var. Ee, İstanbul'daymış. Hemen detaylarına bakalım. Bakın fotoğraflarını koymuş. Fiyat listesi vermiş. Bana ulaşabilirsiniz demiş. Ee, burada yine aynı şekilde tüm Türkiye'ye anakart gönderen biri var. Buderus kombi e, ile alakalı bilgiler var. Ee, ticaret merkezinde hem ilanlar, hem firmalar, e, hem sizin profilinizle beraber komple kurguladığımız büyüdükçe gelişecek, geliştikçe işinizi kolaylaştıracak. Özellikle uzun vadede e, tanımadığınız biriyle iş yaptığınızda girip Fixi profilime bakabilirsin, ticaret geçmişime bakabilirsin. Benim firmam böyle bir firma diyebileceğiniz, e, özellikle ödeme alırken, ödeme yaparken sizlere de e, bir teyit mekanizması kuracak bir alan oldu. Herkese hayırlı olsun. E, profilinizi eklemeyi herkese bekliyoruz.